Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, Fransa ve Mısır Akdeniz'de tatbikata başladı. Mısır'ın ordu sözcüsü General Tamir El Rıfai'nin resmi sosyal medya hesabından yapılan açıklamaya göre, Akdeniz'de Mısır ve Fransa'ya ait iki fırkateynin katılımıyla ortak tatbikat düzenlendi. Resmi açıklamayla birlikte tatbikata ilişkin paylaşılan fotoğrafta ise Mısır bayrağı taşıyan fırkateynin Fransız fırkateyni Akonit F713'ün bulunduğu kareye fotoğraf düzenleme yöntemiyle sonradan eklenmiş olduğu dikkat çekti. Paylaşılan fotoğrafın aslenin Amerikan Donanması'nın resmi internet sitesinde yer aldığı ve 19 Eylül 2013 tarihine ait olduğu görüldü.